Merhaba canlarım, masama hoş geldiniz. Bugün sizlere Koç burcuyla geldim. Koç burçları için fincanımı kapattım. Hepinizin adına niyet alacağım inşallah. Sizler de niyetinizi alırsanız bakmaya başlayacağım inşallah. Haydi bakmaya başlayalım. Güzelce niyetimizi alalım. Niyetimizi almadan önce güzelce kartlarımızdan sizlerin niyetine güzelce iki tane kartımızı seçelim. Bakalım neler çıkacak. İçinizden niyetinizi alın. Güzel güzel enerjilerinizi gönderin bizlere. Bizim enerjimizle güzel bir şekilde sizlere gelir inşallah. Evet canlar. Güzelce kartlarımızı seçelim. İki tane kartımızı alalım. Bir tane de ortadan alalım. Şöyle seçmiş olduğumuz kartlarımızı bakalım Koç burçlarının adına neler çıkacak burada. Haydi bakalım inşallah. Kontrol. Ertelemek. Canlar, kontrol çıktı ve gördüğünüz gibi erteleme çıktı. Yani açıklaması şu, burada yazanı okuyacağım, sonra da sizlere yorumunu yapacağım inşallah. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak dengelemesi, sakınma bilmeyen yarattığı endişe üzere bilinenin kontrol altına tutulması. Erteleme, zaman kazanma, süreci uzatma, bunun işinin yanına bırakmama. Yani bugünü işini yarına bırakmama, kaçırılan fırsatları. Yani diyor ki zaman kazanma, süreci uzatma, bugün işini yarına bırakma, kaçırılan fırsatları. Yani kaçan fırsatları yerine bırakma diye erteleme çıktı. Açıklaması şu canlar, versiyonunuza göre alın inşallah, hikayenize göre alın, uyanları alın, uymayanları güzel bir şekilde evrene gönderin inşallah. Kontrol, bir şeyin kontrolünü tutmuş olabilirsiniz dengeyi sağlamak adına. Yani iş dünyanızda olabilir, iş için olabilir, aklınızdaki kişiyle alakalı olabilir veya da aklınızdaki kişiyle alakalı bir takım şeyleri hani alma verme dengesini sağlamama adına veya da sağlamak adına bir takım şeyleri yapmış olabilirsiniz. Veya da karşıdaki kişi, aklınızdaki kişi de kontrolden çıkmış olabilir, kontrol sağlamamakta zorluk çekmiş olabilir. Ama bana kalırsa bu işle ilgili İşle ilgili dizayn etmek için kontrol etmek istiyorsunuz. Yani iyi bir analiz etmeden, iyi bir düşünceler yapmadan hiçbir şeye adım atmamaktır. Aynı zamanda da bir şeyin kontrolüne iyi bir şekilde biliyorsunuz Koç burçları somut elle tutulduğu zaman göze görüldüğü bir şeye inanır. Bunun haricinde kimsenin söylediğine inanmaz Koç burçları. Çok zekidir çünkü. O yüzden de kontrol altına almadan hiçbir şeyin girişimini yapmayan bir Koç burcu olaraktan söyleyeyim. Erteleme şu, dediğim gibi işin pardon, enerjiniz öyle bir şey ki konuşturmadı beni. İş için olabilir. Aynı zamanda aklınızdaki kişiyle aranız açık olabilir. Ayrılmış olabilirsiniz. Veya da barışmak için ertelemiş olabilirsiniz. Ya da iş için bir takım şeyleri kurmak istiyorsanız Mayıs'ta, Haziran'ı, Temmuz'u, Ağustos'u bekleyebilirsiniz. Şu anda değil ama Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da kurarsam işimi ticaretle ilgili adım atarsam bunu düşünebilirsiniz. Bu şekilde ertelemiş olabilirsiniz. Canlar bu şekilde çıktı. Açıklamasını da yaptım. Fincanımın sonunda da bir bakalım iş için mi, aklınızdaki kişiyle alakalı mı, ona göre bir bakacağız inşallah. Haydi niyetimizi alalım fincanla ilgili. Hepinizin adına kolektif olsun. Sizler de niyetinizi alırsanız bakmaya başlayacağız inşallah. Haydi bakalım. Evet canlar, niyetimi aldım güzel bir şekilde. Fincanım için şu şekilde canlar. Gördüğünüz gibi bakmaya başlayalım. Bu arada torunum rahatsızlandı, ateşli. Onunla uğraşıyorum. Bir yandan kendimize rahatsızız. Ses tellerimde çatallaşma varsa özür diliyorum, kusura bakmayın. Biliyorsunuz salgın bir ortam var. Allah herkese şifa versin. Rabbim hepimize. Biraz rahatsızız. <clears throat> Evet canlar, bak bu hafta aile arasında anneden, babadan, akrabadan, kuzenden hediyeler alabilirsiniz. Sevinebilirsiniz. Aranız açıksa bir memnuniyetle bir şekilde geri adımlar değil de ileri adımlar atarak beraber uzlaşabilirsiniz. Beraber oturabilirsiniz. Beraber kalkabilirsiniz. Kahkaha ve neşeyle dolu bir aile bir ortamı yaşayabilirsiniz canlar bu hafta.
Koç burçlarının biliyorsunuz ki bu haftadan itibaren çok güzel şanslara girme, çok güzel bir kazançlar elde etme, rızıklar elde etme, bol bir miktarda kazançlarınıza sağlam adımlar atma haftasındasınız inşallah. Bu kontrol de ondan dolayı olabilir. O yüzden de aile arasında aile ve düşüncelerinizle beraber olacaksınız. Zıtlaştığınız bir aileniz varsa, eğer beraber olmayacaksanız, küs olduğunuz ailenizle birlikte bu hafta uzlaşarak, barışarak, beraber olma, yemek yeme, kahve içme ya da beraberle birlikte kahkaha dolu bir haftayı geçirebilirsiniz canlar Koç burçları olaraktan. Veya da ailenize zaten diyeceksiniz ki yani düzenli bir şekilde zaten ben aileme bağlıyım, ailemle birlikteyim, işte küs değilim. Bir takım şeyleri zaten ailemi severek yapıyorum, hiç aramızda açık değil derseniz de, ailenizle eğer aranız açık değilse de eşinizle ilgili bir takım sorunlar yaşamış olabilirsiniz geçtiğimiz hafta. Bu hafta uzlaşma haftasına girmiş olacaksınız inşallah. İş dünyanızda eğer iş kurmak istiyorsanız, bakın canlar az önce demiştim ki kartta erteleme çıkmıştı. Gördüğünüz gibi bu erteleme kartı. Demiştim ki şimdiki işinizi kurmak adına Mayıs, Haziran, Temmuz'a ertelemiş olabilirsiniz. Bakın bunu söylemiştim. Burada da diyor ki yani diyor siz diyor iş kurmak adına eğer şimdi şu anki durumda aklınızda ticaret yapmak varsa, ticarete atılmak varsa, iş kurmak istiyorsanız Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi sizlere daha hayırlıdır. Ve siz eğer o aylarda bir iş kurarsanız sonuna kadar sizi zirvede tutacak bir kontrollü bir şekilde işiniz olacak demektir. Yani demek ki bu hem kontrol hem de erteleme işle ilgili çıktı canlar. Anlayacağımız bu. Canlar işle ilgili, ticaretle ilgili aslında çalışmayı çok seven bir insansınız. Çalışkan bir insansınız da. Aynı zamanda da kafanızda tasarlamış olduğunuz böyle deli dolu şeyler, macera dolu bir işle ilgili veyahut da çok güzel bir şekilde, konforlu bir şekilde bir şey kurmak, bunu yürütmek, bu ticareti yapmak istiyorsunuz kafanızda. Kıvrak zekaya sahip bir insansınız. Hislerinize bu hafta, bu ay çok güvenin. Hisleriniz ne diyorsa gerçekten doğruları söyleyecek. Hisleriniz neye olur diyorsa onu yaparsanız sizler için daha iyi olacak. Yani birisinden akıl almak gibi, mantık danışmak gibi bunları yapmadan hislerinizle hareket ederseniz sizler için daha güzel olacak inşallah. Çünkü bu hafta hisleriniz çok kuvvetli olacak canlar. Parasal yönden bol miktarda bereketli bir aya, bereketli bir haftaya girmiş olacaksınız.
Kazancınızı ama diyeceksiniz ki ya ben iş kuracaktım, kuramıyorum ki, kuramayınca Haziran'ı Temmuz'u eğer söylediniz, ben bu aylarda yapacaksam şu anda bana kazanç nereden gelecek, nasıl bereketli olacak derseniz Rabbim bu. Yani öyle bir yerlerden size sağlar ki o rızkı, bereketi anlayamazsınız bile. Çünkü gerçekten de çok güzel bir bereketli haftada olacaksınız. Parasal yönden hiç sıkışmayacaksınız, pres olmayacaksınız. Zaten sıkışık değilsiniz. Sadece sıkışıklığınız şu, kimseye muhtaç olmama korkusu var. Yani kimseye muhtaç olmak istemiyorsunuz. Paranız azaldığında çok korkuyorsunuz. Acaba ben birisine muhtaç mı olacağım? Aslında cimrilikten değil veya da parayı çok taparcasına seven bir insan değilsiniz. Sadece <coughs> pardon canım. Sadece parasızlıktan korkuyorsunuz. Yani kimseye muhtaç olmadan hayatınızı idame etmek istiyorsunuz. Ayaklarınızın üstünde duran bir insansınız ve ayaklarınızın kaymasını asla ve asla istemiyorsunuz. Dilerim Allah'tan da kaydırmasın hiç kimseye inşallah. Evlatlarınıza çok dikkat edin evliyseniz. Evlatlarınızla bir takım imtihanlar yaşayabilirsiniz. Evlatlarınızla küs olabilirsiniz. Bunlarla da ilgili bu hafta uzlaşabilirsiniz. Veya da yüzünü görmek istemediğiniz evladınız olabilir, anneniz olabilir, kuzeniniz olabilir. Bununla ilgili bir haber alarak beraber olabilirsiniz, uzlaşmış olabilirsiniz, uzlaşacak olabilirsiniz. Bununla ilgili de güzel bir şeyler, çizelgeler düşüneceksiniz. <clears throat> Kafanızla ilgili. Ve gerçekten hisseniz ne diyorsa ona göre hareket edeceksiniz. Ailenizle görüşmek istiyorsanız görüşeceksiniz, görüşmek istemiyorsanız asla görüşmeyeceksiniz. Kendinizi nasıl iyi hissedeceksiniz o şekilde devam edeceksiniz inşallah. Eşinizle ilgili de bir takım şeyler ne kadar fikirleriniz zıt da olsa birbirinize bir kenetlenme, bir bağlılık, bağlanma olduğu için birbirinizden ne kopabiliyorsunuz, ne ayrılabiliyorsunuz, ne de birbirinizin dediklerini yapabilen bir insansınız. Çünkü siz de ayaklarınız üzerinde duran bir insansınız, eşiniz de ayaklarınız üzerinde duran bir insan. Bununla ilgili de birbirinize manevi olarak destek olan bir insansınız. Uzun yollarınız var canlar. Uzun yollara gideceksiniz. Yollarınız çok hayırlı. Yani yollara giderken de gelirken de bereketli gidip bereketli geleceksiniz. Çok güzel bir toplantılar olacak. Bu toplantılarla birlikte de güzel güzel mantıklar, güzel güzel zekanız, güzel güzel akıllar gelecek fikirlerinize. Fikirler gelecek daha doğrusu aklınıza. Bununla birlikte de güzel istişare edip Haziran'a, Mayıs'a, Temmuz'a, Ağustos'a çok güzel bir şekilde gireceksiniz inşallah. İkili ilişkilerle ilgili bekar kardeşlerim varsa, arkadaşlarım varsa iki kişinin arasında bir uzlaşmamazlık var ama Şöyle söyleyeyim, siz çok fedakarsınız, verimkarsınız, çok sevmişsiniz, çok da bağlanmışsınız. Bağlı olduğunuz kişiyle alakalı da bir takım ufak tefek sıkıntılar evet yaşıyorsunuz. Ama o kadar çok gururlusunuz ki yani kendinizi kaptırsanız da kara sevdaya da tutulsanız karşı taraf ne derse aa olur diyen bir insan değilsiniz. Yani ya benim dediklerim olacak ya da onun dedikleri olmasa dahi ikimizin ortak noktası olacak. Yok sen ne onun dediğine giderim ne de kendi dediğime giderim diyorsunuz. Fikir olarak da. Ama karşı taraf bunu biraz pres etme tarafında, biraz sizi bastırma tarafında. Siz de biraz sessiz kalan bir insan değilsiniz. O yüzden de aranızda bir tartışma, bir kaos olabilir. Bunlara çok dikkat ederseniz, önlem alırsanız sizler için daha iyi olacak. Bekar kardeşlerim için söylüyorum bunu. Rızkınız dediğim gibi her türlü artmak üzere. Çok güzel bir şekilde rızıklarınız üst üstüne gelecek. Kapılarınız açık, rızık kapılarınız açık ve dualarınız gerçekten de kabul olan bir insansınız ama sık sık dua eden bir insan da değilsiniz açıkçası. Eğer sık sık dua ederseniz, bir takım şeyleri güzel bir şekilde beklentilerinizi Rabbime yansıtırsanız bunlar sizin için daha iyi olacak inşallah diyorum canlar. Evet, fincanıma bakayım. Fincanıma baktım, tabağıma bakayım. Dedim ya hem rahatsızlık hem yorgunluk. Bir yandan da ev topluyorum canlar. Taşınma olayımız var. O yüzden de biraz beni hoş görün artık. Evet canlar. Evinizde evet mutlusunuz, huzurlusunuz. Kapıyı kapattıktan sonra artık kimseyi tınlamıyorsunuz. Doğru, evet. Ama arkadaş çevrenizle alakalı bir takım şeylere dikkat ederseniz sizler için çok iyi olacak. Çünkü arkadaş çevrenizle alakalı bir grup sizi çekemiyor. Yaptığınız işlerden, kazandığınız paradan, oturmanızdan, kalkmanızdan, giyiminizden, kuşamınızdan, bakımınızdan dahi tırnaklarınıza varana kadar çekemeyen insanlar var. Bunun da çok iyi farkındasınız. Ona göre yem, ona göre bir sakala tarak vuran bir insansınız. Fakat size dost olan insanlardan biraz uzak duruyorsunuz. Yani aslında sizi candan seven, size gönül veren, sizi takdir eden, her şeyinize ışık tutmak isteyen insanlardan da mesafelisiniz ne hikmetse. O yüzden de sizi seven insanlara daha çok ışık tutarsanız, sizi sevmeyen insanlara kadar onlara değer verirseniz sizin arkanız gerçekten çok kuvvetli olacak. Her konuda, referans konusunda olsun, iş konusunda olsun, evlilik konusunda olsun veya da rızık konusunda olsun sizler için daha iyi olacak inşallah.
Alma verme dengesini sağlayacaksınız inşallah bu hafta, bu ay. Güzel dediğim gibi rızıklarınız var. Bununla ilgili evet. Yani sadece bir evlatlarınızla ilgili sürtüşmeleri bırakırsanız, evlatlarınızın arkasında durursanız, sinirli değil de agresif değil de fedakarlık yapan bir anne olarak veya da bir baba olarak, birey olarak davranırsanız sizler için unutulmaz bir hatıralar, unutulmaz bir anılar olacak. O yüzden de çok güzel bir şekilde evlatlarınıza karşı arkasında olduğunu hissettirirseniz sizler için çok iyi olacak canlar. Burada gerçekten bir sıkıntı var, bir küslük, bir barışıklık var ama evlatlarınızla ilgili olan bir şey var. O yüzden de evlatlarınızdan bir imtihan yaşamış olabilirsiniz. Affedici tarafınızı kullanırsanız sizler için daha aydınlık olacak, bereketiniz daha çok artacak inşallah diyorum canlar. Evet canlar. <clears throat> Bir tane daha kart seçiyorum çünkü işle ilgili çıktı. Aklınızdaki kişiyle alakalı çıkmadı. Kartlar zaten kendini gösterdi. <clears throat> Bakalım. Bir tane daha kart seçiyorum. Evet. Sıradanlık. Bakın gördünüz mü? Sıradanlık çıktı. Sıradanlık diyor ki sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma ve arınma, sıradanlaşma. Yani dediğim gibi canlar, siz diyorsunuz ki az olsun, temiz olsun, güzel bir işim olsun. Yani sıradan bir şey olsun ama güzel bir şey olsun, huzurlu olsun, mutlu olsun diyorsunuz. Yine işle ilgili çıktı canlar. Bakın burada kontrol ve erteleme. Burada da gördüğünüz gibi sıradanlık çıktı. O yüzden de işle ilgili bir takım şeyleri sorumluluk alacaksınız. İşiniz çok iyi olacak. Birilerini besleyeceksiniz. Tatlı tatlı bir sorumluluk alacaksınız üstünüze. Bu da sizi yormayacak, üzmeyecek. Yani eğer başınızda bir büyük varsa anne gibi, valide gibi veya kayınvalide gibi bunların da duasını alırsanız sizler için çok iyi olacak. Rızkınız artmış olacak. En azından belaları, musibetleri, bazı şeyleri üzerinize gelecekse de en azını dualarınız sizi korumuş olacak inşallah. Evet canlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın inşallah.